Evet arkadaşlar, bugün kreş turu vlog yapıyoruz. Ben bu kreşi dizdim ve şimdi sizlere tanıtacağım. Ama bir sıkıntı var. Benim kanalımdaki neden bütün videolar turu vlog oldu ya? Shorts videosu bile atamadım ama neyse, atmaya çalışacağım. Çünkü shorts videosu fikri bulamıyorum. Şimdi ilk olarak ben size başlayayım anlatmaya çok boş yapmadan. Çünkü çok boş yaparsam videonun süresi çok uzar. Burada gördüğünüz gibi bir kale var. Yani çocuklar yaptı diye ama tepesindeki şey yok. Ee, bunlar kreşimizin hayvanları gördüğünüz gibi şu ikisi. Ee, kendileri birazcık yani çok uyumlu hayvanlar, kedi ve köpek ama yani hiç uyumlu değiller ama olsun. Burada çocukların oynama eşyaları var, yani sopa falan var, basketbol topu var gördüğünüz gibi ama basketbol potası yok. Burada gördüğünüz gibi bir tane çocuk bisiklet sürüyor. Bu bisikleti tabii el yapımı gördüğünüz gibi öndeki ipten anlayacağınız üzere hediye yerinden aldım. Nefessiz kaldım. Şimdi, bu arada ben gene havalarda uçuyorum. Burada bir tane böyle bir şey var, poster. Güzel duruyordu. Ben de hem de çocuksu duruyordu. Ben de aldım. Ee, bezler var. Biliyorsunuz bu yaşta küçük çocuklar altlarını yapabildikleri için bezler var yani. Bir tane de yani alt değiştirme yeri var. Emzikler var. Burada da biberonlar var. <laughs> Birazcık çok biberon var. Tabaklar, çatal, bıçaklar. Bıçak niye var hiç anlamadım. Burada bardaklar var yani. iki tane bardak var. Bardaklar demeyeyim o yüzden. Burada şapka var. Bir tane çocuğun şapkası. Ben utanmadan gittim bir de çanta hazırladım arkadaşlar bunlara yani gördüğünüz gibi. Birazcık yordu ama hiç umurumda değil gerçekten. Çünkü ben nedense kreş dizmeyi çok eğlenceli buldum. Buraya da pijamaları asmak varken buraya koyduğum için ama kreşimizde uyku saati olmadığı için çok saçma bir şey yapmış oldum. Burada yine bir çanta daha var. Burada da çantalar var. Aa bir dakika, ben bir tane çocuğu koymamışım ki buraya. Nerede? Tamam. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ücretsiz kişileri pahalı kıyafetlerle giydirerek pa- paralı şeylerden gelmiş gibi yapıyorum. Burada iki tane yani yemek yeri var. Burada meyveler var. Burada yemek var. Ana yemek. Ee, bunda öğretmenler giyiyor. Burada bu video çok detaylı olacak gibime geldi. Burada yani çok bir şey değiştirmedim. Sadece bir tane tuvalet ekledim, o kadar bitti. Burada bir tane çocuğun tableti var. Şunun bir dakika, bu tablet kimin diyor? Bir şey, bunun da evet tablet bunundu. Bir dakika sen bir tık e, şöyle bir şey yapacağım. Sen kay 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 kay. Çünkü ben bunun nedense buraya oturmasını istiyorum. Bunun ayağına yanına otursun istiyorum. İki tane öğretmen var. Bu öğretmenin burada güneş gözlüğü takıp havalı gibi durmaya çalıştığına bakmayın. O çok iyi bir öğretmendir o. Burada da bir tane. Şimdi bunların adını koyacağım bu arada. Bir dakika koyup geliyorum. Buldum arkadaşlar. Bunun adı Meryem. Bunun adı da Emine Hoca olacak. Bu Emine, bu Meryem. Umarım unutmam. <laughs> Oyuncaklar var. Yani resim malzemeleri, cetveller falan var. Çocukların kendini yara, yaralayabileceği için onlarla yukarıda duruyorlar. Öğretmen isterse indiriyor. Kirlenmiş kıyafet. Ee, anlarsınız yani kreş için şurada çamurlar vardı ya bahçede, çamurlar yüzünden. Anladınız siz, o yüzden kirlendiğini kıyafetin. Oyuncaklar var. Çok fazla oyuncak aldım. Kreşte bu kadar oyuncak almayı hiç planlamıyordum. Kız çocukların aşık olacağı bir ev. Çok da aşık olacağı değil ama.
Burada bir tanecik bebek var. Bebek de bırakıyorlar. Bu kreş çok tatlı değil mi? Burada gene oyuncaklar var. Gördüğünüz gibi burada da erkek çocuklarının sevdası olduğu yer var. Balon falan da var. Evet arkadaşlar, bizim kreşimiz bu kadar. Zaten kreş küçük olduğu için detaylı tanıtsam bile çok da uzun sürmedi. Evet arkadaşlar, benim bu videom bu kadardı. Bye.